Herkese merhaba, Anestezi Okulu'na hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizlere hipofizden bahsedeceğim. Hipofiz bezi ile ilgili anatomisi, endokrin fonksiyonları ve ilişkili hastalıklar soru olarak karşımıza çıkabilir. Anestezi ile ilişkili olarak cerrahisinden de bahsetmemiz gerekebilir. Hipofiz bezi kafa tabanında sfenoid kemiğin hipofiz fossasında yer alır. Hipofizin oturduğu bu kemik yapıya sella turcica yani Türk eyeri denir. Ağırlığı beş yüz ila dokuz yüz miligram arasında, boyutu ise yarım ila bir buçuk santim civarındadır. Çevresinde kan-beyin bariyeri bulunmaz. Anterior ve inferiorunda sfenoid sinüsler, posteriorunda sfenoid kemiğin klivusu, superiorunda diafragma sella ve optik kiazma, lateralinde ise kavernöz sinüsler bulunur. Bu bölgedeki önemli yapılardan da bahsetmemiz yerinde olacaktır. Ee, üst kısmındaki diafragma selladan hipofiz sapı ve infundibulum geçer. Lateralinde yer alan kavernöz sinüsten ise üçüncü, dördüncü, altıncı kranial sinirler, beşinci kranial sinirin birinci ve ikinci dalları olan nervus ophthalmicus ve nervus maxillaris ve internal karotid arter geçer. İki ana lobdan oluşur. Anterior kısmını oluşturan adenohipofiz ve posteriorunu oluşturan nörohipofiz. Adenohipofizde hormon salgılayan epitel hücreleri bulunur. Hipotalamusta üretilen nörohormonlar aracılığıyla salgı yapar. Nörohipofiz hipotalamusun devamı şeklinde olan miyelinsiz sekretuar nöronlardan oluşur. Hormonlar hipotalamustaki supraoptik ve paraventriküler nükleuslarda sentezlenip burada depolanır. Hipofizin kanlanması internal karotid arterin dalları olan superior ve inferior hipofizyal arterlerden olur. Superior hipofizyal arter hipotalamusta primer kapiller plexus oluşturur ve hipofiz portal venlerine drene olur. Daha sonra sekonder kapiller plexus oluşturur. Bu şekilde hipotalamik nörohormonlar adenohipofize iletilirler. Ve böylece releasing faktörlere yanıt olarak salgılanan hormonlar sistemik venöz dolaşıma iletilirler. Nörohipofizden üretilen hormonlar doğrudan hipofiz venöz dolaşımına katılır. Bu e, hipotalamo-hipofizyal portal dolaşım insanlarda bulunan iki portal dolaşımdan biridir. Diğeri de karaciğerde bulunur. Bunlara ek olarak hipotalamusun kanlanması ise Willis poligonundan olur. Anatomisini bu şekilde özetledikten sonra endokrin fonksiyonlarından bahsedebiliriz. Adenohipofizden salgılanan hormonlara bakalım. İlki A S T H yani adrenokortikotropik hormon. Adrenal bezlere etki ederek glukokortikoid ve mineralokortikoid sentezlettirir. İkincisi beta melanosit stimüle edici hormon. Cilt pigmentasyonunda rol oynar. Üçüncüsü endorfinler, enkefalinler yani endojen opioidler. Dördüncüsü F S H yani folikül stimüle edici hormon. Kadınlarda oosit, erkeklerde sperm üretiminde rol oynar.
Beşincisi growth hormon, hepatik I G F bir aracılığıyla kemik ve e, kas üzerine anabolik etkiler gösterir. Altıncısı L H, F S H'e benzer bir etki gösterir. Yedincisi prolaktin, süt üretimini uyarır. Gonadotropinlerin etkilerini antagonize ederek e, over fonksiyonlarını inhibe eder. Sekizincisi T S H yani tiroid e, stimülan hormon, tiroid hormonlarının üretimini uyarır. Nörohipofizden A D H yani antidiüretik hormon ve oksitosin salgılanır. A D H renal toplayıcı kanallara etki ederek su kaybını önler, periferik vasküler direnci artırır. Oksitosin ise doğum sonrası dönemde uterusun kasılmasını ve laktasyonda süt kanallarının kontraksiyonunu uyarır. Soru gelebilecek bir diğer kısım da hipofiz fonksiyon bozuklukları. Bunlar hipo-hipersekresyon ya da kitle etkisiyle olabilirler. Hipersekresyon yaratan durumlar mikroadenomlar, Cushing hastalığı, akromegali ve prolaktinomadır. Detaylarına bakalım. Mikroadenomlar bir santimin altındaki adenomlardır. Cushing hastalığı A S T H salgılanmasına bağlı oluşur ve plazma glukokortikoid seviyesinde artış görülür. Buna bağlı olarak hastalarda hiperglisemi, dirençli hipertansiyon, santral obezite, hirşutizm, osteoporoz, peptik ülser ve immünsüpresyon görülebilir. Akromegali growth hormon hipersekresyonunda görülür. Hastalarda karakteristik yüz yapısı, makrognati, makroglossi, üst hava yollarında yumuşak doku hipertrofisi, el ve ayaklarda büyüme, obstrüktif uyku apnesi, hipertansiyon, iskemik kalp hastalığı görülebilir. Tedavisinde dopamin agonistleri olan bromokriptin ve kabergolin kullanılır. Son durum ise prolaktinomadır. Kadınlarda galaktore ve menstrual disfonksiyona, erkeklerde sekonder hipogonadizme sebep olur. Tedavisinde yine bromokriptin ve kabergolin kullanılır. Hiposekresyon görülen durumlara da bakalım. Hipopituitarizm izole hormon eksikliklerine kıyasla daha az görülür. İskemi veya hipofiz içine akut kanamadan dolayı pituiter apopleksi görülebilir. Travma, majör cerrahi stres ve orak hücre krizinde de görülür. E, peripartum kanama ile ilişkili akut hemorajik infarktın özel bir adı vardır ve Sheehan sendromu olarak adlandırılır. Tedavisinde hormon replasmanı ve transsfenoidal dekompresyon uygulanır. Diğer bir durum hormon eksiklikleri. Çoğu zaman birden fazla hormon etkilenir. T S H eksikliğinde hipotiroidi gelişir. A S T H eksikliğine bağlı gelişen glukokortikoid eksikliğinde anoreksi, bitkinlik, zayıflık gibi belirtiler mevcuttur. Renin-anjiyotensin aldosteron sistemi çalışmaya devam ettiği için serum potasyum düzeyleri etkilenmez. Bu açıdan primer adrenal yetmezlikle ayrımını yapmamız gerek. Bu durumda aldosteron da eksik olduğu için hiperkalemi olur. Son olarak A D H eksikliğinde nörojenik diabetes insipidus görülür. Peki hipofiz bozukluklarında kitle etkisini nasıl görebiliriz? Eğer makroadenom varsa, yani kitle bir santimin üzerindeyse optik kiazmaya yakınlığından dolayı bitemporal hemianopsi ve intrakraniyal yer kaplayan kitle bulguları görülebilir.
Son olarak cerrahisine değinelim. Transsfenoidal hipofizektomi uygulanabilir. Endokrinolojik açıdan preop hasta stabil olmalı. Hasta oturup pozisyonda alındığı için hem cerrahi saha uzak hem de venöz hava embolisi riski mevcut. Kitleye ulaşmayı kolaylaştırmak için kafa içi basıncı düşürmek gerekebilir. Bunun için hiperventilasyon ve lomber B O S drenajı uygulanabilir. Komplikasyon olarak hastada e, burun kanaması, rinore, menenjit, kavernöz sinüs komşuluğu nedeniyle damar ve sinir hasarları, serebral vazospazm, diabetes insipidus ve panhipopituitarizm görülebilir. Diğer bir yöntem de gamma knife radyocerrahi. Yüksek odaklı radyasyon uygulanır. M R'la tümörün yeri işaretlenir. Stereotaksik çerçeve uygulanır. İşaretleme doğru yapılmazsa çevre dokularda hasar riski mevcut. Bu işlem için anestezi gerekmez. Özetleyecek olursak hipofizle ilgili sorular anatomisinden, salgıladığı hormonlardan, ilişkili patolojilerden ve cerrahisinde anestezi açısından dikkat edilecek kısımlardan gelebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.